Yarına randevu aldım kürtaj için.
İyi düşündün mü?
Düşündüm. Düşündüm, olmaz ablacığım. Herkes için böylesi daha iyi.
Bak adam istiyor bu çocuğu. Sen de sonra çok pişman olursun. Bak ben seni biliyorum. Bir daha düşün istersen.
<laughs> Ona ne? Hayır, ona ne pardon? Evlenmiş, barklanmış, çok istiyorsa gitsin 10 tane çocuk yapsın karısından. Konuyu daha fazla konuşmak istemiyorum. Sabah çok erken kalkıp gideceğiz. Şimdi yatmak istiyorum ben. İzninle.
Hep seni anlattım ona. Artık tanıyor seni. Fotoğrafına gülüyor. Dikkatli ol. Uyandırma.
Tamam, tamam.
Aç kapıyı.
Fırat, ne oluyor?
Konuşmamız lazım.
İyi misin sen?
Abla, iyi misin? Ne oldu? Yerini mi yadırgadın?
Ay yok. Of, uyuyamadım Şadiye. Şöyle buramda böyle bir ağırlık var. Üstüme bir şey çöktü. Karabasan gibi anlamadım.
Al şundan iç biraz. Canın sıkıldı tabii şimdi senin bu son günlerde yaşadıklarımıza. Kolay şeyler yaşamadık ki.
Bizim için ne zaman kolay oldu ki Şadiye?
Abla niye öyle diyorsun ya? Sevdiğin adamla evlendin işte, mutlusun da.
Mutluyum. Mutluyum mutlu olmasına da sevdiğim adam başka bir kadından bebek bekliyor. Tam bir Narin Yılmaz klasiği. Hep öyle olur zaten. Ne zaman nasıl kolay oldu ki bizim için hayat? Neyin bedelini ödüyoruz anlamadım ki.
Hayır, haram falan da yani yemedik ki.
Ne yedik ki haram olsun?
Abla, neyin var senin?
Anneme sıkıldım.
Ne oldu ki?
Eve bir geldim. Son kalan yumurtaları da almış koştur koştur gidiyor. Nereye gidiyorsun dedim. Nefes kuvvetli bir hoca var dedi. Oraya gidiyorum dedi.
Yumurtayla ne yapacakmış ki?
Kek yapacaklarmış.
Sahi mi?
He.
Çikolata mı yapacaklar?
He, çikolatalı yapacaklarmış. Ya salak mısın kızım sen, ne keki? Annem iyice uçtu diyorum sana. Bir kanatları eksik artık. Babam desen kendi hali. Bizi düşünüyorum Şadiye. Ya bugün böyleyiz de yarın ne olacağız? Ya büyüyünce ne olacak bize?
Aman abla boş ver yarın düşünmeyi. Bugün böyle yarın da aynı olacak işte.
Ne yapıyorsun sen?
Korktun değil mi?
Niye korkacağım ben? Boş bulundum.
Çok yoruldum ya. Açım ben açım.
Ne tesadüf, biz de çok açız.
Tamam kurun yumurta falan da yiyelim bari.
Ha, mutfakta kırılacak yumurta var da biz kırmıyoruz değil mi? Annem hepsini aldı gitti.
Bak bak. Şimdi burada dolu dolu, taze taze bir sürü yumurta var. Bari bunları kıralım. Al Şadiye.
Abi nereden buldun bu kadar yumurtayı?
Komşu kadın var ya, onun kümesinden arakladım.
Ne yaptın, ne yaptın?
Ya duydunuz işte, hadi kırın da yiyelim bari.
Aa, ben yemem onları, haram onlar bir kere.
İyi tamam, biz yeriz sen izlersin. Hadi Şadiye.
Abla açık yesem de haram mı olur?
Küçük kardeşlere haram değil. Abi ve ablalara haram. Sen git ye.
İyi o zaman ben bunları kırayım.
Babam gelince şikayet edeceğim seni. Oğlun komşunun kümesinden yumurtaları çalmış diyeceğim.
Bana bak sen onu bunu bırak da yarın çok büyük işin var, sen onu düşün.
Ne işiymiş o?
Komşu kadın var ya, sen yarın ona temizliğe gideceksin.
Pışık! Başka bir isteğin var mı senin? Sanki benim hiç işim yok.
Ya şimdi ben tam kümese daldım tamam mı? Böyle yumurtaları alacağım. Pat kadın beni yakalamasın mı?
Oh, iyi olmuş.
Narin'e söyle bana temizliğe gelsin dedi yumurtaları karşılık.
Ya hem sen gidip çalıyorsun o yumurtaları. Sonra ben gidiyorum temizliğe. Sen neden gitmiyorsun temizliğe? Sen yiyorsun naneyi, bana ne?
Ya işte ben de onu diyorum ya işte bir tek ben yemeyeyim yani beraber yiyelim onu diyorum ben sana.
Oh mis gibi de koktu.
Oh. Gel Narin gel. Bak haram da değil emeğinin karşılığını alacaksın hani.
Öyle bir saat gider gelirim, yorulmam yani.
Tamam canım bir uğrarsın işte onu diyorum ben de.
Şey bir tadına bakayım öyle yani. Nasılmış? Fazla yemem zaten.
Hı hı. Bana bak. Babama söylemek yok tamam mı?
O sana bağlı. Oh.
Ne oldu kız? Karı çok mu yordu seni?
Of, ölüyorum, çok fenayım.
Geri zekalı. <laughs> Tipsiz. Lan ne yapıyorsun lan?
Ya ya sen neden gülüyorsun? Ben hala burada... Hani ben bir saatliğine gidecektim?
Söyle nedir şartın?
Ne şartı, ne diyorsun sen Fırat?
Irmak, o bebeği doğurmak için benden ne istiyorsun?
Bir şey istemiyorum tabii ki Fırat, ne isteyebilirim?
O zaman o çocuğu doğur ve bana ver. Onun yüzünü bir daha görmek zorunda değilsin. İstersen ömür boyu görmeyebilirsin.
Saçmalama Fırat, taşıyıcı anne gibi bir halim mi var benim? Çocuk çok istiyorsan git karından yap yani. Ay, görmeyeceğim çocuğu niye doğurayım ben? Hem o ağrılı süreci nasıl geçiririm ben tek başıma?
Bak, nasıl atlatacaksın biliyor musun? O süreç içerisinde ben senin yanında olurum, bütün isteklerini yerine getiririm. Yani senin yanında olurum.
Fırat, emin misin? Yani saçmaladığının farkındasın sen değil mi? Sen evlisin.
Evet. Ama ben bunun bir yolunu bulacağım. Yani bunun bir yolunu bulmak zorundayım. <laughs> Ama Irmak bak. Ben hayatımda deli bir tane kadın yüzünden bir tane çocuğumu kaybettim. Şimdi senin yüzünden onu da kaybedemem. Tamam mı? O çocuk yaşayacak. O çocuğu öldürmene izin vermeyeceğim. Ben senin, anlıyor musun? O çocuğu öldüremezsin. Şimdi oturup seninle pazarlık yapacağız.
Bir tane, bir tane sakin, sakin. Sakin ol. Sakin otur şöyle. Hadi ne olur otur. Tamam. Tamam vazgeçtim. Fırat bak İstanbul'a döneceğiz beraber.
Sakin kafayla tekrar konuşacağız, tamam mı?
Bu iş bu gece burada bitecek. Burada bitecek. Burada bitecek!
Tamam bir tanem, tamam. Sakin ol lütfen. Lütfen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.